Burada da e, M kuralı kullanabilirsiniz. Kalem ucu kullanabilirsiniz. E, ama en güzel M kuralından çıkıyor bence. Zahit doğru. Tabii bunlar da e, herkese göre farklı olabilir. Bana göre M kuralı kolay gelir. Size göre kalem ucu kalem ucundan daha kolay çıkıyordur. Hani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır derler ya, o gibi. Herkesin tarzı farklı olabilir. Ee, şimdi Ömer Ali doğru. Ee, bu geometri sorularında arkadaşlar elimizdeki çizgileri uzatabiliriz veya yardımcı çizgiler çizebiliriz. Ee, işimizi kolaylaştırır bu tür şeyler. Ee, şimdi bu kenarı şu D E ışınını şu tarafa doğru da şöyle dümdüz uzatalım. Ve burada ne oluştu? Bakın şurada bir e, M kuralı oluştu. M kuralı. M kuralına göre bu açıyla şuradaki açının toplamı ortadaki açıyı vermesi lazım. E burası yüz otuz derece ise buraya ne kalır? elli derece kalır. yüz seksen olabilmesi için buraya elli derece kalır. Daha sonra bu ortadaki açı da altmış derece ile elli derecenin toplamıdır. Yani yüz on derece olur. elli ile altmışın toplamı yüz on derece. Var mı sorusu olan? Ya da şu tarafa uzatırsınız mesela. Burası altmış ise burası yüz yirmi olur. yüz yirmi, yüz otuz toplanır iki yüz elli, üç yüz altmıştan çıkarılır. yüz on bulunur. Kalem ucu kuralında da bunların toplamı üç yüz altmış derece olması gerekiyordu. Evet, sıradaki sorumuz geldi. E D C açısı kaç derecedir? Buğlem doğru.
E D C açısı verilmemiş mi?
Efendim?
Hocam E D C açısı zaten verilmemiş mi?
Yok. E D C açısı şurası. yirmi derece olan D C B açısı. yirmi derece şuradaki açı. Ee, size sorulan açı şuradaki açı.
Zahit doğru. Ee, Karaca olmadı.
Hocam, hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Efendim.
Yemek yiyordum da hocam.
İyi bakalım.
O yüzden.
Afiyet olsun. Bu dünkü konuyu devam ettiriyoruz. Dünkü konuyla alakalı sorular çözüyoruz şu anda. E D C açısı kaç derecedir diyor. Bu da o hani dedik ya kalp atışı kuralında sivri olan yerlere düz bir çizgi çiziyoruz. Ondan sonra da U kurallarından yapıyoruz. Ya da üçgene tamamlayıp yapabilirsiniz. Ee, Karaca olmadı. Talha Emir doğru.
Hocam ben anlayamadım.
Şimdi anlatalım. Ee, şimdi gençler ne dedik? Bu sivri olan yer burası. Ee, Mahmut Samet doğru. Bu sivri olan yere bir tane biz de paralel çizeceğiz. Şöyle bir paralel. Buradan uzatabiliriz. Böyle buradan da olabilir. Fark etmez. Şimdi şöyle bir U kuralı çıktı fark ettiyseniz. Bakın buradan gelip bu tarafa doğru giden. Hatta onun rengini de şöyle mavi yapalım. Bakın şöyle, şöyle ve şöyle giden bir U kuralı var. Bu U kuralına göre burası yüz otuz derece ise burası da elli derece olmalı ki toplam yüz seksen olsun. Ama elli derece şu, şu e, açı ve şu açının toplamı. İkisinin toplamı elli. E, ikisinin toplamı elli ise e, yirmisi burada, geriye şuraya otuz derece kalmıştır. Buraya otuz derece kalmıştır. otuz burası, yirmi de burası, elli, yüz otuz da burası, yüz sekseni tamamlamış oluyor. Şimdi burayı bulmamız ne işimize yarayacak? Burayı bulmamızda burada bir U kuralı daha var. Şöyle fark ettiyseniz, dur daha düzgün çizelim.
Şöyle ve şöyle giden bir U kuralımız var. Bu U kuralında da yine buradaki içteki açıların toplamı yüz seksen olması gerekiyor. O yüzden burası otuz derece ise geriye buraya da yüz elli derece kalıyor. Yani yüz seksenden otuz çıkardık. yüz elli derece kalıyor.
Hocam otuzu nereden buldunuz?
otuzu nereden buldum? otuzu bak şurada mavi bir U kuralı var, gördün mü? Bu mavi U kuralına göre yüz otuz ve buradaki açının, bak şuradaki açının tamamının toplamı yüz seksen olması lazım. E, burası yüz otuz ise şuradaki yeşil olarak çizdiğim açı elli derece olması lazım. E, bu elli derecenin de yirmi derecesi buraysa otuz derecesi de bura kalmış oluyor. Ya da şöyle farklı bir yöntem olarak şöyle yapabiliriz. Bunu şöyle uzatırız bu tarafa doğru. Bura yüz otuz derece ise bunun yöndeşi olan şurası da yüz otuz olur. Burası da yirmi olur. yüz otuz ile yirmiyi topla yüz elli. Geriye buraya otuz derece kaldı. E, bu da yüz seksenden otuzu çıkardığımız zaman yine yüz elli derece olur. Farklı bir yöntem. Ya da dedim ya, bir sürü çeşidi var yapabileceğimiz. Şunu uzatalım mesela. Şunu da uzatalım. Bak burası yüz otuz ise burası elli derecedir. Toplam yüz seksen olsun diye. E burada bir Z var bakın. Z. Dolayısıyla burası elli ise burada elli olması lazım. E bunun da yirmisi buradaysa geriye otuzu da buradadır. otuz yirmi daha elli ya. O yüzden. E bura otuz ise burası da yüz elli olur. Toplamları yüz seksen olması için. Haydi bakalım. Şimdi H'ye bakalım.
yüz otuz. Hocam yüz otuzla yirmiyi toplarsak da yüz elli eder.
Şununla şunu mu?
Evet.
Şimdi bununla bunu toplarsak da yüz elli eder ama bunun e, temelinde bağlandığı yer bu ilişkiler. Buradaki Z kuralından, U kuralından veya e, işte ne oluyor ters açılardan e, öyle kısa kestirme yollar da bulabiliriz kendimize. Onlar da olur ama bütün o her şeyi de kafamızda e, biriktirmek işimizi zorlaştırır. Yani her şey için ayrı bir kural, her şey için ayrı bir kural da e, bir süre sonra onların zaten büyük bir kısmını unutacağız. O yüzden bazı temel şeyleri aklımızda tutalım. O bazı temel şeylerle mantığını oluşturup e, birçok soruyu çözüyoruz.
Burada da F E B, F E B açısı soruluyor. Kaç derece olduğu. Açıortay verilmiş orada bir de. E, noktalı açılar birbirine eşit. Bulem doğru, Mahmut doğru, Talha Emir doğru. Evet. Açıortay açıyı, bulunduğu açıyı iki eşit parçaya bölüyordu. Burada iki tane U kuralı e, işimizi görecek.
Hocam beklersiniz.
Bekliyoruz biraz daha.
Hocam o açıortayın bulunduğu açıyı bulduktan sonra ne yapacağız?
E, şimdi bunlardan bir, bir tanesini bulduysan e, ötekiyle beraber topluyorsun. Daha sonra buradaki U kuralını uyguluyorsun. Burada bir U kuralı var. Bu açıyla bu açının toplamı e, yüz seksen olacak diyorsun. Karaca olmadı. Evet, şimdi doğru Karaca. Ömer Ali doğru. Burada arkadaşlar şimdi bir tane U kuralı şurada görünüyor. Ee, Cemile olmadı. Bakın şurada bir tane kalemimizi de alalım. Ee, şurada bir tane U kuralı var. Görmüş olduğunuz U kuralına göre e, yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkartacağız. iki, yediden dört çıktı. üç, sıfır. otuz iki derece. Bu otuz iki derece neresi? Şu noktalı açının olduğu yer. otuz iki derece. E bu da bunun aynısı. Açıortay demiş. Dolayısıyla bu da otuz iki derece. E otuz iki, otuz iki bu köşedeki açı altmış dört derece yapıyor. Bak, bu köşedeki şu karaladığım açı, kırmızıya boyadığım açı altmış dört derece. Şimdi bu kırmızıya boyadığım açı ve aşağıdaki şu açı şöyle baktığımız zaman yine bir U kuralının içinde. Dolayısıyla buradaki altmış dört derece ve buradaki açının toplamı yüz seksen yapması lazım yine. O yüzden yüz seksenden de altmış dördü çıkarıyoruz. ondan dört çıktı. altı kaldı. Burada yedi kaldı. yediden altı çıktı bir. Bu biri de aşağı indirdik. Yani yüz on altı, yüz on altı derece olarak bu açımızı da tespit ettik. Farklı yollar yine uygulanabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Varsa anlaşılmayan bir şey tekrar anlatabilirim. O zaman alttakine indirdik şöyle. Bakın bakalım. Burada da yine kalem ucu olabilir. M kuralı olabilir. Veya iç ters, dış ters, Z kuralı gibi diğer kuralları da kullanabilirsiniz.
Hocam burada M nerede?
Burada M şurada, bak göstereyim hemen.
Hocam gördüm. Gördüm hocam.
Gördün mü? Neyse, görmeyenler varsa gösterelim. Şunu şöyle uzattığımız zaman, şunu da şöyle uzattığımız zaman şöyle bir M harfi oluşturabiliyoruz. Hemen bir bakayım, kontrol edeyim arkadaşlar. X'in kaç olduğunu soruyor bize. Ee, X'in kaç olduğunu soruyor. Ee, Buğlem olmadı. Talha Emir olmadı. Mahmut doğru. Ee, Talha Emir doğru. Zahit e, olmadı. Cemile olmadı.
Hocam ben bunu tam anlayamadım da.
Bak şu M kuralı çizdim ya buraya. Bu M kuralının şu içindeki açılarla şu açılar ters açı. Dolayısıyla buradaki açıları bu tarafa aynısını geçirebilirsiniz. Burada da yine aynısını yapabilirsiniz. Sonra M kuralını uygulayın işte. Zahit olmadı. Çağla Su doğru. X'in kaç olduğunu bulacağız. Ömer Ali olmadı.
Zahit doğru. Bakın şimdi gençler. Burada M kuralını uygulamaya karar verdim. Bu M kuralı için burası kırk derece ise bunun ters açısı olan burası da yine kırk derecedir. Burası altmış derece ise bunun ters açısı olan şurası da yine altmış derecedir. Ee, dolayısıyla ne yapmam lazım? Ee, bu iki açının toplamı ortadakini vermesi gerekiyor. altmış ile kırkın toplamı, demek ki bu ortadaki işlemin sonucu yüz olacak. Yani dört x artı yirmi eşittir yüz. Ee, yirmiyi karşı tarafa atalım. dört x eşittir yüzden yirmi çıktı. seksen kaldı. Her iki tarafı da dörde bölelim. X eşittir yirmi. Yani buradaki bir x'in değeri yirmi dereceymiş. Anlaşıldı mı?
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Anlaşıldı.
Söyle.
Ee, şey bizim öğretmenimiz e, bu şey açılar hangi yöne bakıyorsa onları toplayın. Sonra işte onu yüz seksenden çıkarın diye öğretmişti. Yani şimdi bunlar çıkarma değil de eşitliyoruz yani. Biz ben yani şöyle yapmıştım. altmış, kırk bir de yirmiyi topladım. Sonra bunu e, yüz seksenden çıkarıp dörde böldüm. Cevap on beş çıkıyordu.
Ee, yok. Yani sen büyük ihtimal öğretmenin başka bir şey için dediği şeyi e, yanlış anlamış olabilirsin. Çünkü burada bunların hepsini topla yüz seksenden çıkar gibi bir e, şey yok.
Yani eşitledim o anlamda dedim.
Yok. Bak bu bu tarafa bakan M kuralına sağa bakan e, açıların toplamı sola bakanla eşit. Yani hani Z kuralı da buna benziyor zaten. E, sağa bakanlar sola bakanlara eşit. E, sağa bakanlar kırk ile altmış toplam yüz. Sola bakan dört x artı yirmi. Bunlar birbirine, yani daha doğrusu dört x artı yirminin olduğu yer yüz derece olması lazım. O yüzden dört x artı yirmiyi yüze eşitledik. Ee, oradan da eksi yirmi olarak bulduk. Zaten yirmi ile dördü çarpı seksen, yirmi daha yüz derece. Sen o belki başka bir şey için söylemiştir. Ee, onu bulamış olabilirsin.
Hocam sesim geliyor mu?
Efendim?
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamamdır hocam, teşekkür ederim.
Şimdi bu soruya bakalım. Burada iki tane açıortay var. Aşağıda ve yukarıda iki tane açıortayımız var. B D E. B D E açısı, yani şuradaki e, açının kaç derece olduğunu size soruyor. Burada iki tane M kuralı var. Mahmut doğru, Buğlem doğru, Cemile olmadı. Talha Emir olmadı. Bakın şuradaki M kuralından yola çıkacağız. Yani belki şöyle bir M var bakın burada. Bu M kuralından yola çıkıp şuradaki iki tane noktalı ve iki tane çizgili açı üzerinden düşüneceğiz. Daha sonraki ikinci M harfimiz de şurada. Yine buradan geliyor. Bu sefer buradan gidiyor. Cemile olmadı.
Hocam biraz daha bekleyebilir miyiz?
Tamam, az daha bekleyelim. <clears throat> Buradaki yüz kırk derece iki tane çizgili, iki tane noktalı açının toplamı. Bize sorulan yer ise bir tane çizgili ve bir tane noktalı açının toplamı. Yapalım mı?
Ömer Ali doğru. Güzel. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradaki iki tane çizgili. Bunlara A açısı diyelim. Harf verelim. Bu A, bu da A. Ee, buna B diyelim. Buna da B diyelim. Bizim yüz kırk derece nedir o zaman? iki A artı iki B eşittir yüz kırk derecedir. Bu M kuralına göre iki tane A, iki tane B toplarsak yüz kırka eşit olması lazım. Bizden istenen yer ise şu mavi M'ye göre bakarsak bir tane A ve bir tane B'nin toplamı burayı veriyor. Yani bir A artı bir B eşittir kaç olduğunu soruyor. iki tane A, iki tane B toplam yüz kırk yapıyorsa e bunun yarısı o zaman yetmiş yapar. Yani bir A bir B e, yetmiş yapar. Dolayısıyla buradaki açımız da yetmiş derece. Ha mesela kurallaştırmak istedikten sonra alın bunu da kurallaştırın. Benzer bir soruda burası mesela yüz kırk değil de diyelim ki ne olsun, yüz derece olsa o zaman ne olacak? Burası bunun yarısı olacak. elli derece. O şekilde hani kurallaştırmaya kalkınca birçok şeyi kurallaştırabiliriz ama biraz mantığa dayandırarak temel kurallar üzerinden diğerlerini de bulmaya çalışmak lazım. Yoksa her şeyi zaten insan hatırlayamaz. Bugün hatırlasa yarın hatırlayamaz. Şimdi burayı da hallettik ve bir altı dakika falan bir zamanımız kaldı. Bu altı dakikada da şuradan birkaç tane soru ilerletelim sizle. Şöyle yapalım. Birinci soruya bir bakın bakalım. X kaç derecedir demiş. Hemen gönderiverelim. Evet. üç x artı on ve yetmiş derece vermiş. X kaçtır diyor. Buğlem doğru. Ömer Ali doğru. Mahmut doğru. Cemile Sultan doğru. Çağla Su doğru. Karaca olmadı.
Şimdi gençler burada zaten Z kuralı olduğu belli. Z kuralına göre de e, ne oluyordu? Bu Z'nin içindeki açılar birbirine eşit oluyordu. Yani üç x artı on eşittir yetmiş derece. Artı onu karşı tarafa gönderiyoruz. Eksi on olarak geçiyor e, ve altmışa düşüyor. Daha sonra da her iki tarafı üçe bölersek burada x kalıyor. altmışı da üçe bölersek yirmi oluyor cevap. Z kuralından çözdük. Alttakine bakıyorsunuz şimdi. Ee, Mahmut olmadı, Çağlasu olmadı, Buğlem doğru, Zahit doğru, Çağlasu olmadı, Cemile Sultan olmadı, Karaca olmadı, Mahmut doğru, Ömer Ali doğru, Çağlasu olmadı. Burada sanki böyle e, görür görmez hemen işlem yapmış gibisiniz. Şimdi
Hocam inanın bana hocam, benim çözdüğüm şekilde var ya hocam, hiç kimse çözen yoktur.
Çağlasu doğru. Şimdi arkadaşlar bakın burası yüz yirmi derece ise burası da yüz yirmi derecedir. Çünkü bunun yöndeşi. E burası yüz yirmi derece ise bu üç x'in olduğu yere ne kalır? altmış derece kalır. altmış, yüz yirmi daha yüz seksen olsun diye. E demek ki üç x eşittir altmış derece. Her iki tarafı da üçe bölersek x eşittir yirmi derece olarak bulunuyor. Tamam mı? Siz şimdi çoğunuz üç x yüz yirmiye eşit deyip üç x yüz yirmi, yüz yirmi üç x üçe bölüp kırk dediniz ama üç x ile yüz yirmi birbirine eşit değil. Bura üç x ise burada üç x, yani yüz yirmiden yüz seksenden yüz yirmi çıktı, altmış derece burası. üç x altmış derece. Oradan da bir x yirmi derece oluyor. Hemen yapabilirsek şunu da yapalım. Bir buçuk dakikamız var. B A E kaç derecedir diyor.
B A E açısı kaç derecedir diyor. Karaca doğru. Cemile Sultan olmadı. Zahit doğru. Ömer Ali olmadı. M kuralı var arkadaşlar burada. Hemen M kuralını gösterelim gençler. Bakın şöyle bir M kuralı bulunuyor. Dolayısıyla buradaki yirmi dereceyle şuradaki açının toplamının seksen olması lazım. E, yirmi ile neyi toplarsak seksen yapar? O da altmış. altmış ile yirminin toplamı seksen yapar. Bize sorulan yerde B A E açısı, yani altmış derecelik açı. Evet, böylece arkadaşlar bu haftayı da bitirdik. Hadi kendinize iyi bakın bakalım. Hepinize iyi akşamlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.